Dünyanın en karizmatik kargocusu geri döndü. Hazırsanız sırt çantamızı takalım çünkü Death Stranding 2 ile yine yollara düşüyoruz. Kojima yine ben ne izliyorum dedirtecek bir şaheser yapmış. Grafikler artık oyun değil, bildiğiniz film. Gerçeklikten ayırt edemiyorsunuz. Adam o kadar detaycı ki kuklayı stop motion tekniğiyle, yani kare kare hareket edecek şekilde yapmış. Kojima eleştirileri duymuş olacak ki oyunun temposunu fena arttırmış. Oyun artık huzurlu bir yürüyüş değil, adeta hayatta kalma savaşına dönmüş. Ha, hikayeyi anladın mı derseniz asla anlamadım. Yine bebekler, siyah sıvılar, havada uçan balinalar. Yani Kojima ne anlatıyor bilmiyorum ama o kadar estetik anlatıyor ki hipnotize olmuş gibi ekrana bakıyorum. İnsanı öyle bir içine çekiyor ki sadece yürüsem bile yeter diyorsunuz. Yine saatlerce kargo taşıyıp dağ tepe tırmanmaya hazırsanız bu oyun kaçmaz. Peki sizce yılın oyunu olmayı hak edebilecek mi?